Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Göstereceğim siteyi sadece Instagram takipçi kasmak için değil, para kazanmak için de kullanabilirsiniz. Ya da YouTube abone kasmak için de kullanabilirsiniz. Şimdi size siteyi göstereyim arkadaşlar. Sitemizin ismi Abone ile Kazan arkadaşlar. Size nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Gerekli bilgileri girdikten sonra kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Sitenin mantığı çok basit arkadaşlar. Puan kasıp paraya çeviriyoruz. Sonra marketten Instagram takipçi alıyoruz. Veya YouTube abone kasmak için puan kasıp sayfa ekle bölümüne ekliyorsunuz. Size şimdi nasıl yapacağınızı göstereyim. Abone oluyoruz. Ve puan ekleniyor. Bunu belirli bir süre yaptıktan sonra bunu isterseniz paraya çevirebilirsiniz. İsterseniz siz de bu şekilde YouTube abone sayfasına koyabilirsiniz. Puanlar geliyor gördüğünüz gibi. Puanları kastıktan sonra nasıl paraya çevireceğinizi göstereyim. Jetonu bakiyeye dönüştür. 4500 puan 1 TL olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi biz 45.000 puan çevirelim. Ve para hesabımızda arkadaşlar. Size market bölümünü göstereyim. Instagram takipçi servisleri, Facebook servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri. Sadece bunlarla değil arkadaşlar. Şimdi size çevirdiğiniz puanları nasıl paraya çevireceğinizi göstereyim. Ödeme talebi oluşturuyorsunuz Paparayla. Minimum 5 TL olarak oluşturuyorsunuz. Kolay bir şekilde YouTube abone kasmak istiyorsanız da sayfa ekle bölümünde YouTube aboneyi seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ama şimdiki amacımız Instagram takipçi olduğu için nasıl Instagram takipçi kazanacağınızı göstereceğim. Puanları kastıktan sonra puanı bakiyeye çevirdik. Şimdi market bölümüne geçiyoruz. Takipçi fiyatları çok uygun. Önce kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz. Linke giriyoruz. Miktara 500 adet giriyoruz. Siparişimizi oluşturuyoruz. Siparişimiz işleme alındı.
Sipariş durumunu buradan kontrol edebilirsiniz. Sadece bu kadar da değil arkadaşlar. Çekiliş bölümü de mevcuttur. Çekiliş bölümünü kullanabilirsiniz. Şu an dolu ama 2 TL'ye 100.000 jeton kazanabilirsiniz. Bu jetonu da bakiyeye çevirip market bölümünü kullanabilirsiniz. Şimdi takipçilerimiz gelmiş mi diye kontrol edelim arkadaşlar. Takipçi sayımız 52.000'di. Sayfayı yenileyelim. Takipçiler gelmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. F5 atalım. Takipçileri göstereyim size. 52.100 olduk arkadaşlar. Şimdi size bitiş sayısını gösteriyorum. Bitiş sayısına ulaştık arkadaşlar. Siz de sosyal medyada gelişmek istiyorsanız bu siteyi kullanabilirsiniz. Ben açıklamaya linkini bırakacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.